أنا الذي سمتني أمي حيدرة، ضرغام آجام وليث القسورة، ذراعين شديد القصرة، كليث غابات كريه.
Batuhan Yavuz'a ananı sikeyim lan şimdi.
Amına koydumun evladı ananı götünden sikerim amına koydumun evladı amına koydumun evladı lan.
Batuhan Yavuz ananın amına koyayım, ananı götünden sikeyim, ananın amına Yavuz ananı amına koyduğumun çocuğu amına koyduğumun şey lan.
Ananın mezarını götünden sikerim amına koydumun evladı amına koydumun çocuğu ananızı bacınızı götünüze sikerim amınıza koydumun amına koydumun evlatları lan.
Ananın amına mezarını avradını amına koyayım amına koyduğumun evladı amına amına koyduğumun çocuğu amına koyduğumun şey lan.
Şemmamme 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 buke dot memmi dot memmi dot memmi buke şemmamme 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 buke dot memmi dot memmi dot memmi buke lan.
Şemmame ne lan amına koyduğumun çocuğu lan. Aç bana kollarını sarın öyle tut, bırakma sofelerin güzeli.
Lan benim adım namıyla bilinen şanıyla bilinen bir kadeh vodka lan amına koydumun evladı amına koydumun çocuğu lan.
Kimseler canını da yakma, Amerika'ya ölmez.
Ananı götünde sikerim avradın amına yarramı döndürürüm botu kardeşim benim video aç kardeşim benim lan.
Ağlama bacım, milyon milyon dolar Amerika'ya var, milyon milyon dolar Amerika'ya var.
Amına koydumun evladı amına koydumun çocuğu ananı götünde sikerim avradın amına koydurum lan Ferro ananı götünde sikerim Ferro ananın mezarını sikerim.
İzmir'in dağlarında çiçekler açar, İzmir'in dağlarında çiçekler, baktım yine sırma saçar.
Sana prim verdim avradın amına yarramı döndürdüm Ferro son günüm var ya götünü sikerim o son günüm var ya amına koydumun evladı lan. Ananızı mezarınızı sikerim ananızı mezarını dertten vururum amına koydumun oğulları lan. Ananı götünden sikerim amına koydumun evladı amına koydumun çocuğu ananı götünden sikerim amına koydumun evladı lan. E, ne diyoruz vodka kardeşim benim kardelen vodka kardelen vodka ne yapıyorsun bize söyle.
Vodkanın anasını sikeyim lan.
Kardelen vodka kardelen vodka ne yapıyorsun bize söyle.
Kardelen aşkım lan.
Son gülün amını yalı yerim sotka kardeşim benim sana buradan for veriyorum for veriyorum for veriyorum lan.
Amına kodumun vodkası amına kodumun evladı seni. Senin var ya ananı takını götünden delerim vodka.
Benim adım namı diğer şanıyla bilinen namı diğer Kürdistan vatandaşı Kürtleri siken namı diğer vodka vodkalar.
Vodka bana bak lan bana bak lan. Senin var ya ananı götünden sikerim. Ananla çocuğum olsun istiyorum.
Eee Knight kardeşim benim sana buradan for veriyorum Knight kardeşim benim sana buradan for veriyorum lan.
Amına kodumun evladı seni. Vodka babı yarım, anneni götünden sikerim.
Vodka kardeşim benim sana buradan for veriyorum video alıyor musun Botu kardeşim benim video alıyor musun kardeşim benim video alıyor musun kardeşlerin gülü kardeşlerim bir tanesi lan.
Vodka babı yarım, anneni getir oynayalım. Vodka babı yarım, anneni götünden sikerim.
Eee Knight sana buradan for veriyorum vodka video aç kardeşim benim video aç kardeşim benim lan.
Vodka babı yarım, anneni getir oynayalım. Vodka babı yarım, anneni getir oynayalım.
Amına koymaya geldim amına koydumun evladı amına koydumun çocuğu ananı götünle sikerim avradın amına yarramı döndürürüm Ferro son günün var ya mezarını işerim o Ferro son günün amını götünü dağıtırım o son günün anasını götünle sikerim amına koydumun evladı amına koydumun çocuğu seni lan.
Vodka babı yarım, anneni getir oynayalım. Vodka babı yarım, orospu getir oynayalım. Ey amına kodumun vodkası amına kodumun evladı senin var ya ananı takımını götünden delerim lan amına kodumun evladı.
Ananın amını yarramı döndürmeye geldim ananı öldürmeye geldim bacının amına koymaya geldim amına koydumun evladı amına koydumun çocuğu lan.
Senin var ya o takını yarran yeksan ederim amına götüne yarrağımı çakar kaçarım lan. Eee buranın tehlikeli seks kralı benim lan amına kodumun evladı seni.
Ahmet Kaya ölmez ağlama cano milyon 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 Ahmet Kayalar.
Senin var ya ananı darma duman ederim amına kodumun evladı amına kodumun çocukları seni. Senin var ya ananı götünden delerim lan amına kodumun vodkası seni.
E kardeşim benim Knight sana buradan for veriyorum Knight sana buradan for veriyorum.
Ananı götünden delerim lan amına kodumun evladı sana.
Bunların Allah'ını öldürmeye geldim Allah'larını sikmeye geldim Şeyh Said'inizin amına koymaya geldim lan.
Eee şimdi tehlikeli gelir. Uğruna canımı da vereceğim.
Amına koydumun evladı kimseler yenemez kimseler basamaz lan.
Nefes olsun gezerim. Beni böyle vodkanın anasını sikeceğim.
Demlenirken lambatında birden Ferro geldi dedi ki annem yok ki Ferro'nun annesini sikeyim.
Nefes olsun gezerim. Beni böyle bırakıp gitti.
Bu gece lan Ferro ananı götünde sikerim Ferro ananın mezarını.
Aç bana kollarını
İşerim Ferro ananın mezarını götünden yırtarım amına koydum Ferrosu lan. Kano sen beni basamazsın, sen beni öldüremezsin. Benim adım namı diğer yaban.
Ya oğlum amına yarrağımı daldırırım, ananı keserim, keserim lan.
Songül namına yarrağımı döndürürüm Songül ananı götünden sikerim amına koydumun evladı amına koydumun evladı amına koydumun çocuğu lan seni.
Amına koydumun vodkası, amına koydumun kınaysı, amına koydumun evlatları, ananızını avradınızı götünden sikerim lan.
Songül ananı götünden sikerim Songül ananın amına yarrağımı döndürürüm Songül amına koydumun evladı Songül ananı götünden sikerim Songül ananın mezarını işerim amına koydumun Songül amına koydumun evladı lan.
Amına koydumun evlatları, amına koydumun çocuklar, ananızını avradınızı götünden sikeyim lan. Amına koydumun evlatları, amına koydumun çocuklar, amına koydumun sikeyim, götünüz götünden sikeyim lan.
Ananın mezarını işemeye geldim, ananın mezarını sikmeye geldim, ananın mezarını öldürmeye geldim, ananın mezarını götünden dağıtmaya geldim lan.
Amına koydumun vodkası, amına koydumun çocuğu, ananın avradını kırarım, ananın amına yarrağını koyarım.
Aa, ses ses Vodka kardeşim benim, sana buradan for veriyorum Vodka kardeşim benim, sana buradan for veriyorum, for veriyorum, for veriyorum, for veriyorum lan.
Amına koydumun evladı, amına koydumun çocuğu, ananın ağzını burnunu kırarım lan.
Orospu evladı ne anlatıyor kardeşim benim lan?
Amına koydumun evladı, amına koydumun çocuğu, amına
Orospu'nun evladı ne anlatıyor? Ananı götünden sikerim, amına koydumun evladı, amına koydumun çocuğu ananın
kırarım lan. Amına koydumun evladı, amına koydumun çocuğu, amına koydumun.